Merhaba arkadaşlarım, Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi ile ilgili yeni bir videoyla karşınızdayız. Hiç uzatmıyorum, hemen başlayalım. Truman Doktrini kapsamında Amerika'dan mali yardım alan ülkeler arasında hangileri bulunur? Truman Doktrini, mali yardım hangileri bulunur? Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz Amerika Truman ve Marshall yardım planlarını devreye koymuştu. Türkiye 100 milyon dolar, Yunanistan'da yaklaşık 300 milyon dolar Truman'dan yardım aldı ama Yugoslavya Truman'dan değil, nereden yardım aldı? Marshall'dan. O zaman cevabımız nedir arkadaşlar? Diyarbakır seçeneği oluyor. Evet, yeni sorumuz geldi. Soğuk Savaş döneminde komünist devletler ve liderleri hakkında aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır değerli arkadaşlarım? Küba'da Fidel Castro. Doğru. Çin'de Mao Zedong. Doğru. Çekoslovakya'da Alexander Dubček insancıl komünizm değerli arkadaşlar. Macaristan'da Nagy ılımlı komünizm lideridir. Yanlış nerede? C seçeneğinde Bulgaristan Çavuşesku olmayacak. Çavuşesku Romanya'daki liderdir. Bulgaristan'da Jivkov olacaktı değerli arkadaşlar. Yanlışı bulduk. Yeni sorumuz gelsin. Aşağıdakilerden hangisi Almanya'nın Hitler öncülüğünde izlediği politikaların özelliklerinden değildir? Hitler'in politikası olmayan şeyi bulmamızı istiyor. Gestapo adlı gizli istihbarat örgütünü kurma. Evet arkadaşlar, Hitler'in en önemli birimlerinden biriydi. Gestapo Hitler'in en önemli birimlerinden biriydi arkadaşlar. Ekonomide özel mülkiyeti reddetme. Şimdi bu yanlış. Niye yanlış? Evet, Hitler belli bazı birimleri kamulaştırmıştı. Doğru, ama özel mülkiyeti de reddetmiyordu arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Hayat sahası politikasını uyguladı. Alman ırkının üstünlüğü en önemli politikalarından biriydi ve kendi okullarını açıp propagandasını etkin bir şekilde yapıyordu değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi iki savaş arası dönemde görülen özelliklerden değildir? Bakın, Birinci Dünya Savaşı ile İkinci Dünya Savaşı arasındaki gelişmelerden biri değildir istiyor değerli arkadaşlarım. Dikkat edelim. Bauhaus mimari akımının ortaya çıkması. Evet, Almanya'da bu akım ortaya çıktı. Tarihte Annales ekolü, tarih ekolü ortaya çıktı. Evet ki Türkiye'deki birçok büyük tarihçiyi de etkileyecek. İlk sesli sinema, BCG aşısı, penisilin ve C vitamini doğru ama kalp nakli arkadaşlar yaklaşık 1960'larda falan ortaya çıktığına göre 1 ile 2 arası değildir. 2'den sonra gerçekleşmiştir diyebiliriz değerli arkadaşlar. Dünya tarihi hakkında aşağıdaki olay devlet eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Kara gömlekliler İspanya demiş. Direkt cevabı bulduk. Kara gömlekliler İtalya'da Mussolini'nin iktidarını getiren harekettir arkadaşlar. Dolayısıyla yanlışı bulduk. Şöyle bir çizelim. Evet. Basmacı hareketi Rusya doğru. Kara Perşembe Amerika. Meiji Japonya. Kap darbesi Almanya dedi. 1920'ler 24 arasında Amerika kökenli bir gazetecinin darbe girişimidir ama başarısız olmuştur değerli arkadaşlar.
Yeni sorumuz geldi. Evet, yeni sorumuza bakalım. 1924'te Mustafa Kemal tarafından Türkiye'ye davet edilen ve Türkiye'deki okulların gaye ve amaçlarının tespit edilmesi gerekliliğini bildiren ünlü bilim insanı kimdir? Arkadaşlar 24'te gelmiş, yabancıdır. Zaten 24'ü gördünüz mü? Gözü kara John Dewey işaretleyin arkadaşlar. John Dewey raporuyla arkadaşlarım 24'te temel ilkeler belirlendi. Daha sonra Albert Malche İstanbul Üniversitesi için gelecek arkadaşlar. O daha sonradır, lütfen dikkat. Aşağıdakilerden hangisi Japon İmparatoru Mutsuhito'nun Meiji dönemi yeniliklerinden biri değildir diyor değerli arkadaşlar. Feodal düzeni ortadan sonlandırarak merkezi yönetimin kurulması. Evet, feodal düzene karşı bir hareketti bu ve aynı zamanda batıcılık hareketiydi. Duma meclisi kurarak halkın yönetime katılımı. Hayır. Duma diye bir şey görürseniz aklınıza Rusya gelecek değerli arkadaşlar. Okey. Yurt dışına Japonlar öğrenci gönderdiler. Takvim kıyafete ciddi oranda değişiklikler yaptılar. Prusya yani Almanya'yı örnek aldılar. Donatmada İngiltere, kara ordusunda Almanya'yı örnek aldılar değerli arkadaşlarım ve yeni sorumuz geldi. Evet, yeni sorumuzda diyor ki Soğuk Savaş ve Demir Perde kavramlarını dünya siyasi tarihinde ilk kez kullanan devlet adamları hangi seçeneklerde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar Soğuk Savaş kavramını Bernard kullanmıştır. Demir Perde kavramını da Winston Churchill kullanmıştır. O halde ne yaptık arkadaşlar? Cevabımızı bulduk. Bu ÖSYM formatında kullanılan önemli bilgilerdi. Aşağıdaki devletlerden hangisi Kominform'a üye olmasına rağmen Sovyet Rusya ile düştüğü ideolojik ayrılıktan dolayı bu ittifaktan çıkartılmıştır? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Kominform'dan çıkardığı devlet kimdir? Şöyle size yazsam, Mareşal Tito desem arkadaşlar. Cevabımız kim oluyor? Yugoslavya. Çünkü Tito SSCB'den ayrı bir komünist ekol yürütmeye çalışıyordu. SSCB'nin uydu devleti olmaya razı değildi. O yüzden de anlaşamıyorlardı. İkincisi de arkadaşlar Rusya ile anlaşamayan bir diğer devlet de tabii ki Arnavutluk olacak. Aşağıdakilerden hangisi 2. Dünya Savaşı sonuçlarından biri değildir diyor. Bakın sonuçlarından biri değildir. Milletler Cemiyeti Teşkilatı'nın sona ermesi doğru. Uluslararası siyasette yumuşama dönemi başladı. Hayır arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı bitince Soğuk Savaş başladı. Daha sonra yumuşama dönemi başlayacak. Yani arada bir hayli zaman farkı var. Batılı devletlerin sömürge topraklarında bağımsızlıkçı hareketlerin kuvvetlenmesi evet. Amerika ile Rusya öncülüğünde dünyanın iki kutup haline bölünmesi evet. Soğuk Savaş ve atom bombası da tabii ki ne oldu? Kullanıldı. Japonlara bunu attılar değerli arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi 2. Dünya Savaşı'nın Türkiye üzerindeki ekonomi alandaki etkilerinden değildir diyor arkadaşlar. Bakın dikkat, 2. Dünya Savaşı Türkiye üzerindeki ekonomi alandaki etkilerinden değildir. Almanya'ya olan krom madeni ihracatı arttı. Çünkü Almanlar savaş sanayisinde kroma ihtiyaç duyuyorlardı ve bizden alıyorlardı.
Ürünlerini kara borsaya düşürdü. Evet, ürünler kara borsaya düştü. Tüp, şeker, ekmek kuyrukları oluştu. Devlet Planlama Teşkilatı'nın kurulması hayır arkadaşlar. DPT 60-61'de kuruluyor. Biz burada 40-45'i ve hemen yakın tarihteki sonuçlarını konuşuyoruz. Bu çok sonradır. Milli Koruma Kanunu var ve ikinci 5 yıllık sanayi planı da uygulanamadı, yani başarısız oldu. Evet, yeni sorumuz geldi. İkinci Dünya Savaşı'nda Normandiya çıkartmasını yaparak Almanya'nın mağlup olmasında etkili olan Amerikalı general hangisidir? Arkadaşlar, Normandiya'da orduyu yöneten, aynı zamanda bir süre Amerika başkanlığı yapan ve NATO ordusunun ilk komutanı arkadaşlar. Bu cümleleri görürseniz Eisenhower'ı gözü kara işaretleyin değerli arkadaşlarım. Tamam mı? NATO'nun da ilk komutanıdır. Dikkat. Ping-pong diplomasi olarak bilinen yumuşama döneminin önemli göstergeleri arasında kabul edilen siyasal ilişkiler aşağıdaki devletlerden hangileri arasında yaşanmıştır? Ping-pong masa tenisi diplomasi arkadaşlar Amerika ile Çin arasında yaşandı. Amerika'nın takımı Japonya'da bir turnuvaya gidiyor. Çinliler bu Japonya'daki Amerikan takımını Çin'e davet ediyorlar. Aynı günde Amerika Çin'e uyguladığı ambargoları hafifletip kaldırıyor ve ping-pong diplomasi ortaya çıkıyor değerli arkadaşlar. Evet, yeni sorumuz geldi. Türkiye'nin Kore'ye asker göndermesi gelişmelerden hangilerine sebep olmuştur diyor değerli arkadaşlar. Şimdi Kore'ye ne zaman asker gönderdik? 1952. NATO'ya ne zaman üye olduk? 52. Dolayısıyla bunu yakalayabiliriz. Kore'ye asker göndermenin bir sonucudur. Marshall yardımı ne zaman geldi arkadaşlar? 47-48. BM'ye ne zaman üye olduk değerli arkadaşlar? 45. O zaman bu ikisi daha önce olduğu için Kore'ye asker gönderme bu ikisine neden olamaz. Cevabımız nedir arkadaşlar? Yalnız bir, yani Adana seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi 61 Anayasası'nın özelliklerinden biri değildir diyor. Cumhurbaşkanı TBMM'yi yeni seçime gitmek üzere feshetme yetkisinin verilmesi. Devletin nitelikleri arasında milliyetçi devlet kavramına yer verilmesi, yasaların anayasaya uygunluğunu denetler Anayasa Mahkemesi'nin kurulması, İstiklal Marşı'nın anayasada tanımlanması. Arkadaşlar, İstiklal Marşı'nın girdiği ilk ve tek anayasamız hangisidir? Tabii ki 82'dir değerli arkadaşlar. Evet, güzel, öğretici, tekrar ettirici hatta arkadaşlar uzun bir soru geldi. Özellikleri aşağıdaki seçeneklerle eşleştirdiğimizde hangisi dışarıda kalır? Hür sosyalizm ve insancıl komünizm kavramlarını Çekoslovakya'ya getirmiş. Bunu görürsek, insancıl komünizm ve Çekoslovakya görürsek Alexander Dubček deriz. Pakistan devletinin bağımsızlık mücadelesinin lideridir. Pakistan görürsek Muhammed Ali Cinnah deriz. Hindistan devletinin bağımsızlık mücadelesinin lideridir arkadaşlar. Kimde? Mahatma Gandhi. Güney Afrika'nın ilk siyahi devlet başkanı Nelson Mandela'dır. O zaman Naci dışarıda kaldı. Naci nerededir arkadaşlar? Macaristan'dadır. Buna dikkat etmekte fayda var.
Evet, yeni bir sorumuz daha geldi. Biraz da benziyor değerli arkadaşlar. Evet, yeni sorumuza baktığımızda deminki sorularda benzer yöntem uygulandı. Özelliklerini aşağıdaki seçeneklerle eşlerinde hangi seçenek dışarıda kalır? Vietnam Savaşı'na katılmayı Vietkonglar bana hiçbir kötülük yapmadılar ki onlarla savaşayım sözleriyle reddeden siyahi boksördür değerli arkadaşlarım. Kimdir bu? Muhammed Ali Clay. Hindistan'ın bağımsızlık hareketi lideri Kutsal Ruh ve Baba olarak bilinir arkadaşlar. Kimdir? Mahatma Gandhi. Pakistan ilk devlet başkanı ve kurucu lideridir Muhammed Ali Cinnah. İslam Konferansı Örgütü'nün başkanlığında yapan Türk devlet adamı Ekmelettin İhsanoğlu. Indira Gandhi dışarıda kaldı. Bu kimdi? Hindistan'ın ilk kadın başbakanı Hindistan'ın arkadaşlar. İslam dünyasının ilk kadın başbakanı Benazir Bhutto, Türkiye'nin ilk kadın başbakanı Tansu Çiller, Hindistan'ın ilk kadın başbakanı Indira Gandhi değerli arkadaşlarım. Bu videoda 20 civarı soru çözdük değerli arkadaşlar. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.